Bitcoin'deki düşüş ve yatırımcı tepkileri. Michael Saylor, Bitcoin fiyatının üç ayın ardından ilk kez seksen dokuz bin doların altına düşmesinin ardından daha fazla Bitcoin satın alabileceğinin sinyalini verdi. yirmi beş Şubat'ta Bitcoin, üç ayın ardından ilk kez seksen dokuz bin doların altına düşerek piyasalarda düşüş eğiliminin başladığını gösterdi. Bitcoin'in fiyatındaki bu yüzde yedi aşan azalma, birçok yatırımcının dikkatini çekti ve piyasada çeşitli yorumlar yapıldı. MicroStrategy ve Bitcoin alım fırsatı. Bu düşüşü fırsat olarak görenlerden biri, MicroStrategy'nin yönetim kurulu başkanı Michael Saylor oldu. Saylor, fiyatların düştüğünü görünce, Bitcoin'in indirimde olduğunu belirterek alım yapmaya işaret etti. Saylor'un bu açıklamaları, Bitcoin'e olan ilgiyi arttıran bir işaret olarak yorumlandı. Peter Schiff'in şüpheci görüşü. Ancak, Bitcoin'e karşı uzun süredir eleştirilerini dile getiren altın savunucusu Peter Schiff, bu durumu temkinli bir şekilde karşıladı. Schiff, Bitcoin'in düşüşünün yalnızca bir acil satış fırsatına dönüşeceğini öne sürerek, Bitcoin'e yatırım yapmanın riskli olduğunu belirtti. Schiff'in şüpheci tutumu, Bitcoin'e yönelik alım yapan yatırımcılarla zıt bir görüş oluşturdu. Eric Trump'ın yorumları. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın oğlu Eric Trump da, Bitcoin'in düşüşüne dair yorumda bulunan bir diğer isim oldu. Trump, Bitcoin fiyatlarındaki çöküşe dair, "Düşüşleri satın alın" şeklinde bir mesaj paylaşarak, bu dönemi yatırımcılar için bir fırsat olarak gördüğünü ifade etti. Samson Mow'un düşüşü satın alma tavsiyesi. Bitcoin savunucularından biri olan Samson Mow da, Michael Saylor'ın Bitcoin alımlarını artırmasını savundu. Mow, Saylor'ın düşüşe rağmen Bitcoin alımları yapmaya devam etmesi gerektiğini belirterek, bunun piyasada güçlü bir yatırımcı algısı yaratacağını dile getirdi.